Merhabalar değerli takipçilerim. Ee, bir süreden beri kullandığım ve çok güzel sonuçlar aldığım yirmi sekiz günlük Body Mission setimizi sizlerle tanıştırmak istiyorum. Ee, Body Mission setimiz şu anda gördüğünüz gibi bu şekilde mavi kutuların içerisinde size geliyor, teslim ediliyor. Ve içerisinde sizin yirmi sekiz gün boyunca, yani bir ay boyunca iki öğün besleneceğiniz, iki öğün öğününüzü içerisinden alacağınız ama bir öğün serbest yiyeceğiniz e, ürünler içeriyor. E, onun yanında e, tabii ki sadece e, o ürünler değil, e, bedava olarak bir online koç tarafından e, takip edilme imkanı sunuyor size. Eskiden e, sadece bu paketi alıp onu, onunla beraber gelen kodlar vardı. Ama artık kod yok. Sadece e, kodsuz da sisteme giriyorsunuz. Oradan sizin hafta, günlük, haftalık, aylık menüleriniz size sunuluyor. Ee, örnek serbest öğünler, efendim başlangıçtaki B M I'nizin hesabı, e, o gün için nasıl bir program izlemeniz gerekiyor, hangi hareketleri yapmanız gerekiyor. Çünkü sağlıklı beslenme, kilo kontrolü sadece boğazdan keserek olmuyor, sadece yemek yemeyerek olmuyor. Ama aynı zamanda e, elbette ki e, hareket de etmek gerekiyor. Bunlar aslında tamamen bir kombinasyon. E, yediklerimizin kontrolü, hareket etme ve vücudumuzun yani metabolizmayı hızlandıracak, e, eğer yavaşlamaya sebep olacak bir takım sebepler varsa bunlardan uzaklaştırarak kilo kontrolümüzü sağlama şeklinde. Bu paketin içerisinde bu ihtiyaç duyduğunuz her şey var. Dediğim gibi e, günde yiyeceğiniz iki öğününüz e, artı serbest öğününüz için gerekli e, öneriler e, web sitemizde ve e, yapmanız gereken hareketler. Neler oluyor genel olarak bu e, paketin içerisinde? Çorbalarımız var. Üç çeşit ayrı ayrı çorbalar var. Bunlardan bir tanesi küri, kürili, birisi patatesli, diğerisi domatesli. Bu çorbalardan günlük bir porsiyon yediğinizde e, o yediğiniz öğün için sizin o an için ihtiyacınız olan her türlü kalori hesabı yapılarak size e, aktarılmış oluyor. İçerisinde çok yoğun bir şekilde lifler olduğu için midenizde e, şişerek sizin e, acıkmanızı kesinlikle engelliyor. Bu son dönemde e, en yakın arkadaşlarım kendisi, kendileri. O yüzden gayet iyi e, tecrübelerimi aktarabilirim. Birebir kullandığım için aktarabiliyorum. Benim favorim küri çorbası. Küriyi çok seviyorum ben. Tavukta da seviyorum ama çorbada da çok yakışıyor. Ee, çorbalar var içerisi, çorba var içerisinde. Müsli var. Yoğurdun üstüne koyarak yiyebileceğiniz bir öğün olarak kullanabileceğiniz gene kalori kontrolü yapılmış e, müsli. E, ve shake'ler var. Shake'lerimizden de çikolatalılar yeni çıktı. Yılbaşı itibariyle piyasaya sunuldu. İnanılmaz bir e, tadı var. E, çok lezzetli. Benim gibi shake içemeyen birisiyseniz bile bu çikolatalı shake'i içebiliyorsunuz. Sütlü şeyleri ben çok sevmiyorum. E, yoğurdu ne kadar çok seviyorsam sütü de o kadar e, az seviyorum. Tam zıttı şekilde.
Ama bu çikolatalı shake bir harika. Ee, isterseniz mesela sabah kahvaltısında shake, öğlen yemeğinde yoğurdun üzerine müsli yiyip akşam da çok rahat, e, bir serbest öğün alabilirsiniz. Ama tercihimiz tabii ki öğlenleri serbest öğünler almaktan yana. Çünkü gün içerisinde hareket ettiğimiz için, e, yakımı daha kolay oluyor. Ee, örnek veriyorum, sabah şey, shake içtik, öğlen serbest öğünümüzü aldık. Akşam da güzel bir çorbayla tamamlayarak günümüzü, e, tamamlayıp kapatabiliyoruz. Ee, bunlar bu şekilde. Tabii bunun yanında bir de ekstra başka desteklerimiz var bizim. Ee, ProBalance, e, asitik olan vücudumuzu alkali hale getiriyor bu ürün. E, asitik olan vücutlarda, e, kilo kontrolü sorun olabiliyor. Bir sürü değişik hastalıklara, e, sebebiyet veriyor bu, e, durum. E, vücudun, e, as-, asidik olması. E, yapılacak olan bir, e, idrar tahlili ile o idrar tahlili için gerekli olan, e, tahlil çubukları da mevcut. Onunla birlikte, e, idrar tahlilinizi yapıp evde kendiniz ne kadar, e, alacağınızı, günlük dozajınızı belirleyerek düzenli kullanımda hem vücudunuzu alkali hale getiriyorsunuz, hem sağlıklı hale getiriyorsunuz, hem de kilo vermeyi kolaylaştırmaya başlıyorsunuz. Ve metabolizmanız çok daha hızlı ilerlemeye, çok daha hızlı çalışmaya başlıyor. E, bu da onların arasında oluyor. Şimdi kilo verme döneminde, e, hızlı, e, kilo verenler, e, ki, ki herkese göre değişebiliyor bu ama hızlı kilo veriyorsanız şayet, e, ya da kilo veriyorsanız diyeyim, hızlı demeyelim de yani spor yapıyorsunuz, kilo veriyorsunuz, başladınız vermeye. E, o dönemde, e, ilk yakılan, ilk verilen kilolar, e, bazen kaslardan olabiliyor, yağlardan önce. İşte o, o kaslarınızı yakmayıp yağlarınızı yakıp kaslarınızı koruyabilmek adına protein içecek kullanmak, e, durumundasınız. E, onların kullanımı ne zamandır, işte spor yapan kişiler ne kadar kullanır vesaire, onları bizler size destek olabil-, oluyoruz bu süreçte, kilo verme sürecinizde. E, yirmi sekiz boy-, gün boyunca, e, kullandığınızda, bu paketi a-, bu şekilde aldığınızda yirmi sekiz gün, e, boyunca dediğim gibi sizin için yeterli olan tüm ürünler içinde mevcut. Ve yirmi sekiz gün sonunda altı, e, ila sekiz kilo gibi, e, bazı kişilerde dört kilo da olabiliyor. E, şöyle hani arada, e, tip top uygulamadan ka-, kaçamaklar yapanlar olabiliyor. O kişiler biraz daha ağır kilolar, e, daha uzun zamana yayılabiliyor. Bir de kilo mesela bazı insanlar da çok daha yüksek kiloya sahipse, e, o zaman daha hızlı verebiliyor başlangıçta kiloyu. Ama ortalama olarak altı kilo ila sekiz kilo arası, e, söylenildiği şekilde uygulandığında bu ürünlerle kilo vermeniz, e, söz konusu. En çok sorulan sorulardan bir tanesi, ben bu ürünleri kullanırsam bıraktığımda kilo alır mıyım? E, hayır.
Çünkü bu ürünleri kullandıktan sonra tamamen kesmiyorsunuz. Bir anda kesmiyorsunuz. Sonra bir koruma sürecimiz oluyor. Başlangıçta iki öğün buradan bir öğün serbest beslenirken istediğiniz kiloya ulaştığınızda bir öğün buradan iki öğün serbest beslendiğinizde gayet güzel bir şekilde kilolarınızı koruyorsunuz. E, verdiğiniz kiloları geri almıyorsunuz ve e, aynı kiloda devam ediyorsunuz. Ekibimizde bu anlamda çok güzel başarılar elde etmiş olan arkadaşlarımız var. Çok güzel sonuçlar var bununla ilgili. E, onların başarı hikayelerini zaten e, paylaşıyoruz sizlerle de. Benim için de bir sekiz kilo şu anda e, veda edilmiş durumda. Bu e, korona sürecinde, bu pandemi sürecinde birçok insan çok fazla kilo almaktan şikayet ediyor. Çok kilo aldığını söylüyor. Bu benim için ve benim ekibimdeki arkadaşlarımız için e, geçerli değil. Çünkü bizler e, şu anda e, çok güzel bir şekilde ilerliyoruz bu doğrultuda, bu yolda. E, Bırakın kilo almayı, ben şu anda sekiz kilo vermiş durumdayım. Tabii ki hedefim daha yüksek, daha ileriye gidecek. E, Ama bu güzel e, yardımcılarımı sizlerle tanıştırmak istedim açıkçası. Bu süreçte e, neler kullandım, bazen e, uzun süreden beri beni görmemiş olanlar e, gördüklerini diyorlar. Ya Zülbiye sen ne yaptın? Nasıl oldu bu kadar kilo verme? İşte e, ben de size açıklayacağım diyordum onlara. İşte bugün bu şekilde açıklıyorum. Benim e, bu sekiz kiloyu, sekiz kilomun gitmesine ve özellikle pandemi sürecinde bu başarıyı sağlamamda e, bana destek olan ekip bu ekiptir arkadaşlar. Sizleri o ekiple tanıştırmaktan çok e, gurur duyuyorum. Ekibimle de gurur duyuyorum. Kendimle de gurur duyuyorum. Ee, şu son dönemde birçok kişinin e, muzdarip olduğu durumdan ben kolaylıkla hiç aç kalmadan, kesinlikle açlık hissetmeden e, kurtulduğum için çok mutluyum. Bir de bizim e, bu Body Mission'ın içerisinde barlarımız var. O barlardan şu anda burada e, yok ama ben hemen size resmini gösterebilirim. Çünkü benim en büyük destekçilerim de onlar oldu. Ben mesela kahvaltıda müsli, yoğurtla müsli yemeyi çok seviyorum. Çünkü çok süt fanı değil, çok süt sevmediğim için e, yoğurtları daha çok tercih ediyorum. Kahvaltıda bunu yemişsem öğlen yemeğinde kahveyle birlikte e, bu e, barları tercih ediyorum daha çoğunlukta. E, onları size göstermek ve tanıştırmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok keyif alarak e, kullandığım ürünler onlar. Büyük resim olarak yok burada ama böyle gösterebilirim onu. Yaklaştırırsak. İşte şuradaki barlar e, içerisinde hem de hani mesela kilo verme döneminde en çok sıkıntı yaşadığımız şey çikolatadan uzak kalmak birçok insan için. Hiç çikolatadan uzak kalmıyorsunuz. İsterseniz karamellisini, isterseniz çilekli, beyaz çikolatalı, isterseniz e, normal çikolatalı nougat şeklinde üç ayrı lezzette de bunları tüketebiliyorsunuz. Hiç zorlanmadan, sonrasında kilo almadan, keyifli bir şekilde, e, kilo vermek istiyorsanız iletişime geçebilirsiniz. Bu arada ayrıca Sağlıklı Yaşam WhatsApp grubumuz var. Hem online koçtan destek alıyorsunuz hem de Sağlıklı Yaşam grubumuza katılarak bizlerden birebir motivasyon alıyorsunuz. E, o grupta, e, benim gibi, e, bu, e, şekilde ilerlemek isteyen arkadaşlarımla beraber kurduğumuz bir grup, WhatsApp grubu. Çünkü, e, kilo verme sürecinde en büyük sıkıntı motivasyon problemi. Motivasyon olmayınca, e, maalesef ki kilo vermede olmuyor ve yalnız hissediyorsunuz kendinizi. Biz onu da sağlıyoruz. Sizlerin de bu dönemde, e, pandemi döneminde aldığınız fazla kilolarınız varsa ve yaza yaklaşırken, e, hem sağlıklı olmak için hem de yazın, e, serin tiril tiril giysiler giyerken kendinizi iyi hissetmeniz için, e, biraz kilo kontrolüne ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçin. Bu ekibimizle sizi de tanıştıralım. E, sizlere de güzel bir şekilde, e, destek olalım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hayatınıza her daim değer katın.